Hayata enerjimiz var dedik. Bu yıl 1.181.064 megawatt saat elektrik ürettik. Onun ışığı hiç sönmesin diye. Elektrikli araç şarj istasyonlarımız yollarda yerini aldı. Kimse yarı yolda kalmasın diye. 85 milyon ülkemizle enerjimiz birlikte. Rüzgarla, güneşle, suyla birlikte sürdürülebilir geleceğe. REG Enertürk Enerji. Hayata enerjimiz var.
Orhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Zübeyde. Sen hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Evet.
Kademeye ben girdim bugün Olcay yerine.
Olcan yerine sen girdin.
Kupa maçını konuşacağız bugün abi.
Konuşalım Zübeyde ama ondan önce ben bir çok kısa bir açıklama yapayım. Sport Dijital hakkında çünkü çok fazla mention geldi, çok fazla yorum geldi, çok fazla şey geldi. Bir kere açıklayacağım. Bir daha buna benzer bir açıklama yapacağımı sanmıyorum ama bir kez olsun bundan sonrasına da ışık tutması açısından bu açıklamayı yapıyorum. Ben bir program içeriğine sahibim. İşte Sport Dijital ve benzeri pek çok güzel platformda yer alıyorum. Geçtiğimiz günlerde sadece Fenerbahçe programında sevgili Murat Zorlu'nun açıklamaları üzerine bir şeyler oldu. Açıkçası çok fazla beni ilgilendiren şeyler değil. Şundan dolayı diyorum. Orası bir Fenerbahçe programı. Bu kanalda bir de Galatasaray programı var. Bizim çok sevdiğimiz Sinan'ın, Kerem Evet ve Erinç Bilican'ın yaptığı ve onlar da az önce yolda gelirken arabada dinleme şansına sahip oldum. Oldukça sert açıklamalar yaptı buna karşılık.
Murat Zorlu'nun açıklamalarına karşılık.
Evet, bundan güzel ne var?
Hı.
Yani birisi Fenerbahçe'nin hakkını korumak istiyorsa nasıl koruduğu beni çok hiç ilgilendirmiyor. Hangi ölçeklerde? Birisi de Galatasaray'ın hakkını korumaya çalışan bir program. O da çok iyi. Üstelik yani bayağı da bir sert açıklamalardı. İkisi birbirine karşı ve bunun aynı platformda olması bence güzel bir şey. Bunlar beni hiç ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tek bir konu var. Başıma gelmedi, gelmesine izin vermedim. Zamanında bir kere oldu. Ben herhangi bir yorum yaparken Sport Dijital'de kaç yıldır yayın yapıyoruz? Tek bir kez sansüre uğradım mı? Tek bir kez olsun bana sevgili Murat Zorlu, diğer ortakları veya diğer şeyler gelip de ya da genel yayın yönetmeni ya şunu da söyleme, şunu da başka türlü söyle diye bir en ufak bir sansür uygulamadım. Hayır. Ben kendi yaptığım yayınla ve orada ne kadar özgür olduğumla ilgileniyorum. Ya yarın bugün değişiyor, sürekli bir şeyler satılıyor. Yani buna göre biz şey yapmıyoruz. Lütfen bunlarla ilgili artık yani bu biraz şey geliyor bana. Yani çok doğru gelmiyor. Ama ben mesela bir gün Galatasaray başkanları hakkında bir program yaptım. Atıyorum ya da bir şey oldu. Ya şu başkan bu başkan denildi. Hiç sallamadım. Bir kez müdahale olsa anında bırakırım. Bak o yeri anında bırakırım ben yani. Nerede olduğuma bakılmaksızın. Tek bir kez bana dese ki birisi sen bunu söyleyemezsin, son programım olur.
Bunun dışında beni ilgilendirmiyor. Yarın bir gün daha benim tasvip edip etmeyeceğime bakılmaksızın, ki ilgilendiğim konular da değil bazı konular, saçma sapan yorumlar olacak. Ben bunlara göre bir kanalda olup olmayacağımı seçmeyeceğim yani. Ya çok özetle sevgili Zübeyde, ben burada çok özgür programlar yaptım. Bir gün müdahale edilirse oturup şey yaparım. Bir gün kanal içerisinde tasvip etmediğim anlamsız bir düşünce olursa burada onu itiraz etme hakkına sahibim. Bu yeter. Başka bir şey yok yani. Ben çok rahat zaten yaptığım programlar ortada. Her şeyi söyleyebilme özgürlüğüne sahibim. Bunun dışında benim söylemlerime bir sansür uygulama durumu olmadığı sürece benim için o kanal iyi bir kanaldır. Bunlarla ilgilenmiyoruz yani. Özgürlük taraftarıyız ve burası bana son derece özgür bir ortam sunuyor. Biraz izleyin bugün. Yani Sinanların, Keremlerin yaptığı programı izleyin. Herkes bir düşünce dile getirebilir. Karşıtlığında da başka bir düşünce dile getirir. Bu kadar yani. Bu konu bir daha gündeme gelmeyeceğini düşünüyorum. Eğer bir gün ben bir yerde sansürü uygularsam zaten son programım olur o. Yani 5-6 yere çıkıyorum. Hiçbir yere hiçbirimiz mecbur değiliz zaten. Bu kadar. Yani burası da son kez söylüyorum. Oldukça özgür. Bir tek kişi bana bir gün olsun şöyle de konuş demedi.
Evet, maça geçelim istersen abi.
Geçelim.
Galatasaray Başakşehir konuşacağız bugün. Saha içine geçeceğiz ama hakem hatalarıyla ilgili bir şey söylemek istersin belki. Maçtan sonra çok konuşulan konulardan biriydi.
Ben bu maçı çok hakem üzerinden değerlendirmenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Bana göre hani verilmeyen goller var. El bana göre. Gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Yanlış da görmüş olabilirim ama işte genel anlamda Kadir Sağlam'ı genel anlamda beğenirim ben normalde. Son dönemin çıkış yapan hakemlerinden ama bu maçta bir tane şeye itiraz edebilirim. Hani itiraz ettiğinde durum varsa bir konuya itiraz edebilirim. O da şöyle: 54-24'te bir penaltı pozisyonu var. Icardi'nin penaltı pozisyonu. Bana göre el, üstelik şöyle bir el. Enteresan olan kısmı şu. Nasıl göremediler onu şaşırıyorum. Yani duran bir kol var ya omuzda. Bizzat topu müdahale etmek için yukarı kaldırıyor. Ve kolunla topa müdahale ediyor. Çok net. Bak burada gösterelim istersen. 54-24. Biraz daha ileri gidelim. Bak gördüğün gibi yani çok net değiyor. Çok net bir de kendi ittiriyor yani. Böyle vücuduna yapışıkla top değmiyor. Bunu da çok net görebilirlerdi yani. Bu penaltıydı bana göre. Aslına bakılırsa bu bizim ülkede hep penaltı veriliyor. Ben sezon başından beri Süper Lig izliyorum. Bu pozisyonun çok daha azına duran kola çarpsa bile şuraya penaltı veriliyor. Bu hayli hayli bir de müdahale ediyor. Yani kolunu kullanıyor o anda. Ve devamında Icardi'nin itirazı var. Baktığında çok net. Bunu sanırım sosyal medyasından da dile getirildi. Gördü çünkü gözünle gördü o müdahaleyi. Kolun yukarı kalktığını ve topa müdahale ettiğini. Yani burada kol aşağıdaydı. Topa müdahale etmek için kolunu yukarı kaldırıyor. Bana göre bu penaltı. Türkiye şartlarında hayli hayli penaltı. Premier Lig'de bazen vermeyebiliyorlar. Ama bu ülkede benim gördüğüm bütün bu pozisyonların hepsinde penaltı çalındı. Ama bunun dışında hakeme çok fazla hani diğer kararları doğru gibi geldi bana. Belki bir iki daha böyle tartışacağımız şey var ama çok fazla hakem konuşmak bu maç için doğru değil diye düşünüyorum ben. Kırmızı kartları verilmedi Galatasaray'ın. Çok net ve çok ciddi bir uzunca süre eksik oynatacak pozisyonlardı. İşte Dubois'ya ya da Mertens'e net kırmızılardı bunlar. Bunlar önemli konular. Burada bir penaltısı verilebilirdi. Yani bu verilseydi de Galatasaray'ın turu geçer geçmez ayrı konu. Burada değil Galatasaray'ın sorunu.
Evet, tek maçlık zaten bir serüven.
Aynen öyle.
Dönelim saha içine. Yenilen gollerin analiziyle başlayalım istersen. Yani başta 11'de Nelson yerine Kaan'ın oynaması herhalde savunma kısmındaki bütün sorunların ve yüklerin Kaan'ın üzerine yıkılmasına sebep oldu.
Ama öyle mi acaba?
Öyle mi dersin?
Öyle mi acaba? Yani bak hatta yenilen gollere geçelim ama maçın başına hemen verilen bir pozisyon var. Bir 10'la başlayalım isterseniz. 8:44. Bir bak görüyorsun 8:44'te Abdülkerim Kerem'i görüyor ve burada Kerem'in merkeze gelmesi konumunda Başakşehir biraz olsun bunun önlemini almış. Kerem arkadan bir baskı var ve Kerem burada topu kaybediyor. Kaybetsin işte Başakşehir'i alıyor. Şimdi bak Başakşehir'i aldığı andan itibaren Abdülkerim ve adamı yan yana şu anda. Bak mesafe açılıyor. Ya Abdülkerim Bardakçı adamın senin. Son adamsın sen. Stopersin yani. Nasıl arkada? Bir de kendi yarı sahasından çıkıyor. Offside bile yok yani, tehlikesi yok. Şu amatör hata değil mi ya?
Kesinlikle.
Yani birkaç yere daha var. Bugün kötüydü Abdülkerim Bardakçı. Yani bazı oyuncular kötüyü kötü olmaya devam ettiler. Kerem iyi değildi, kötü olmaya devam etti. Torreira iyiydi, iyi olmaya devam etti. O yüzden Okan Buruk'un tercih yaparken formda olana kesmek kadar tehlikeli bir şey yok. En büyük hatası bu. Nelson da oynayabilirdi. Formdaydı çünkü. Rashica formdaydı. Hiç gerek yoktu kesmeye. Burası kupanın birinci turu değil. Birilerini kazanmak için oynayabileceğin. Yani Midtsjö mesela. Torreira, Oliveira oturmuşken son dönemde son maçın analizinde Oliveira analizi yapmışken üstelik. Yani bak Torreira iyiydi, devam etti oynamaya. Bir Icardi var, değişen performans. Icardi kötü oynasa da kesilmemesi gereken oyuncu olduğunu düşünüyorum zaten. Bak burada devam edelim mi? Ve o kadar mesafeyi açık bırakıyor ki burada yine kendisi kurtarıyor pozisyonu ama tamamen oyuncunun inisiyatifine kalmış. Burada vursaydı, bak şu anda vursaydı hiç şans yok. 1-0 geriye götürecekti. Tek sebebi Kerem'e pas attıktan sonra adamın önünde durması ve mesafeyi bırakması. Bunun Kaan'la hiç bilgisi yok. Kaan orada doğru bir şekilde adamını alıyor mesela. Yani bunun bir şeyle bir şey yok. Ama hani Kaan'ın yine gollerde kısmi hatası var. Ona da gelelim. İstersen birinci golden başlayalım.
Başlayalım.
Bu bence problem. Kaleci atışıyla eğer bir atak başlayıp gol oluyorsa bence bir problemdir her zaman. Burada işte bir tek. Şimdi bak Kaan'ın tuttuğu oyuncuya atıyor. Benim gördüğüm buradaki temel hata, kritik hata, bunu daha iyi alabilmeli. Burada oyuncu markajını daha iyi yapabilmeli. Scouting yaparken biz buna çok dikkat ederim mesela stoperde. Programlarda bir pressing düğmesi var. Herkes onu orta sahada kullanıyor ama ben stoperde kullanıyorum onu. Oyuncunun markajlı olduğu oyuncusuna baskısı ne ölçüde doğru, ne ölçüde iyi. Yani sadece pressing yaparak bütün markajı aldığı oyunculara bakardım stoper. Ve burada şöyle bir baktığında mesela önündeki oyuncuya topu aldırıyor ve bir talihsizlikler şeyi oluşuyor ama ben burada şu tam bu konumda baskıya giden tekrardan Kaan'ın biraz da şanssızlığa da kurban gittiğini düşünüyorum. Bak ve burada Midtsjö biraz daha uyanık davranmak durumunda. Hatalar ya da şanssızlıklar üst üste geldikten sonra burada biraz daha uyanık davranmak durumunda. Açıkça söylemek gerekirse Galatasaray'ın bugün en çok aksayan kısmının Fredrik Midtsjö olduğunu düşünüyorum. Birkaç yerde üst üste göreceğim. Hani yaptığı basit pas hataları. Hiçbir zaman için oyunu büyük alanda oynayamaması, hep kısa metrajlı oynaması ayrı bir konu. Dolayısıyla baskı yediğinde Galatasaray'ın daha kolay sıkışabilmesine, daha kolay preslemesine sebebiyet vermesi. Hem Midtsjö hem Torreira'nın. Bak burada da Midtsjö adamını almış. Abdülkerim Bardakçı kendisini biraz daha artık geride konumlandıracak. Çünkü bir tehlike var ortada. Oyuncusu vardı. Oyuncusundan markajdan geriye doğru gitti. Sacha Boey'u rahatlatacaktı orada. Eğer Abdülkerim Bardakçı burada biraz geriye doğru konumlansa belki de Boey'i serbest adam olarak sağ kenara gönderecek. Ama olmadığı için devam etsin bak bir. Tabii Midtsjö'ye de bakın arkasından Midtsjö tuttu, adam bırakıyor. Çok geç gidiyor Bardakçı oraya. Geç gittiği için Sacha Boey de yerini bırakmak zorunda kalıyor ki bıraktığı yerden de gelen oyuncu var. Midtsjö'nün de tutamadığı oyuncu. Yani hatalar üst üste geliyor buradan. Devamında da çok net bir pozisyon tabii bu şekilde. Çünkü Boey oraya gitti. Bardakçı biraz geç kaldı. Midtsjö da adamını bıraktı. Üst üste hatalar. Devamında da Muslera kurtarmaya çalışıyor ama bu gol, ama bundan önce de hadi bu gol olmasın da biraz şanssızlık diyelim.
Evet, bundan önce de net.
Bardakçı'nın adamını kaçırıp karşı karşıya bırakması. Bu Galatasaray'ın yediği birinci gol.
Peki ikinci gol için ne düşünüyorsun Orhan?
Ya bak ikinci golde de birkaç şey var. Tartışılan bir karar da var. Bence devam kararı doğru. Faul olduğunu düşünmüyorum. Sadece bunun faul olduğunu düşünmüyorum ama Zaniolo'nun böyle benzer bir pozisyonda Zaniolo'ya faul verdi. Eğer o faul değilse, bu faul değilse Zaniolo'nunki de faul değil. Çünkü Zaniolo öne doğru atıyor. Sağdaki gelen oyuncu Zaniolo'ya kafasını şey yapıyor. Hatta 44-12'yi bak bir gösterelim bir. Bence bu pozisyon faul değil ama burada da oyuncu taban kaldırmış gibi gözüküyor Zaniolo ama Zaniolo tabanı topa doğru kaldırdığında oyuncu yok önünde. Daha sonra oyuncu kafasını oraya itiyor. Yani bunu hakem burada Zaniolo faul yaptı diye yorumladı. Dönelim gole. Golde de bence oyuncu kafasını sonradan sokmuş gibi gözüküyor. Dolayısıyla bak burada devam edelim. Kaan'ın baskısında top alamayışı ve tabii ki burada çok tartışılan o pozisyon ama bak başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi böyle olduktan sonra artık bir şey oldu değil mi? Ona göre oyuncular tamamen topa göre kendini konumlandıracak. Abdülkerim Bardakçı'yı görüyorsunuz. Tabii ki karşılayacak. Hiç şüphe yok. Ama bakın Midtsjö. Midtsjö arkasındaki adam tutmakla yine yükümlü burada. Devam etsin pozisyon. Bardakçı gidiyor baskıya. Midtsjö'nün bak öbür tarafta da çok güzel. Sol bek Kazımcan yerinde. Adamını almış. Hiç başka şansı yok. Aslında buna rağmen bu talihsiz koşullara rağmen Galatasaray adına yenilmesi gereken gol değil. Devam etsin. Bardakçı baskıyı yapıyor ve burada Midtsjö biraz daha akıllı olacak. Bak Torreira böyle kaç kere topladığı biliyorsun. Geçen hafta oynanan lig maçının daha maçın başında tıpkı bu pozisyondan çekti aldı kayaraktan. Bak şimdi çok güzel devam ediyor pozisyon. Evet, buradan Abdülkerim Bardakçı'nın bu topa izin vermesi ayrı bir konu. Çünkü açısı yok, iyi kapatmış olması gerekir. Midtsjö'nün de oradan o oyuncuya izin vermesi ayrı bir sorun. Ama Fredrik Midtsjö ilk golde de ikinci golde de bence problemli kısımlardan birisi. Hatta enteresandır üçüncü golde de. Bak ona da geleceğiz. Burada devam edince görüyorsunuz önündeki oyuncudan top aldırıyorsun. Yoksa bak Kazımcan çok iyi. Hiç bırakmamış. Bunu aldırma artık. Burada yani bir savunma oyuncususun sen. Peki bu maçta Torreira önde ki maçın oyuncusu Torreira bana göre Galatasaray adına Icardi ile beraber iki iyi oyuncudan birisi. Torreira önde bir sürü iş yaparken arkada zaten Midtsjö'yü bırakmak ne kadar doğru. Şunu söyleyeceğim. Fredrik Midtsjö bana göre kendi kişisel fikrim izleyince Galatasaray forması altında iyice Üçlü orta saha oynarsın. Torreira, Midtsjö, Oliveira. Midtsjö çok iyi oynar. Ortadaki oyuncudur. Ne 10 ne 6. Bağlantı, kısa metraj, alanı kat etme vesaire. Box to box. Ama böyle savunma önü tek kaldığında bu gibi durumlarda Galatasaray çok ciddi sıkıntı yarattı. Gerek var mıydı Midtsjö'nun oynamasına bu maçta, Oliveira'nın kesilmesine? Okan Buruk'un sorması gereken soru bu. Hemen 3. gole geçelim istersen çok hızlı. Şöyle aslında 64-42'den başlayalım. Biraz çok öncesinde aldım. Biraz daha iyi anlaşabilmesi için. Bakın şimdi burada pozisyon aşağı yukarı böyle ve bu pozisyonun devamında Sacha Boey burada topu kesiyor. Sacha Boey topu kestikten sonra Zaniolo topu bekliyor. Ve Zaniolo'ya versin. Zaniolo'ya veremiyor Sacha Boey. Zaten Sacha Boey iyi bir günde değil. İyi döneminde de değil Sacha Boey bu arada. Çok kötü maç ortaları yapıyor ki umarım yakın zamanda kendine gelir. Burada gittikten sonra bak Zaniolo'nun bir oyuna küsmesi var burada. Devam etsin. Yani şurada artık böyle şu bırakmış ve isyan ediyor biraz.
Evet, bırakmış gerçekten.
Yani doğru, haklı, pas alamadığından dolayı. Ama bakın kimin nerede hatayı tam olarak yaptığını görmek için söylüyorum. Şurada bir sıkıntı var. Taç kullanan 8 numara orta saha Galatasaray'ın solunda, Başakşehir'in kendi sağında kalıyor. Devam etsin pozisyon. Kerem'in adamı var. Herkes, pek çok oyuncu Kerem'i suçluyor ama Kerem'in adamı var ve pozisyonun devamında göreceksiniz. Kerem de gelmesi gerekir belki ama gerçekten gelmesi gereken Kerem mi? Onu birazdan göreceğiz. Devam etsin pozisyon bak. Şimdi asıl problem bu. Maçın en iyi oyuncusu Figueiredo. İnanılmaz iyi oynadı. Bak burada Abdülkerim Bardakçı'yı savunmanın dörtlü savunmadan çekiyor kendisine. Burada bir hata olduğu da düşünülebilir. Bu çok tartışılır. Stoper ne kadar çok 9 numarayı takip etmesi gerekir, ne kadar etmemesi gerekir ya da edildiğinde neler olması gerekir ayrı bir konu ama bir noktadan sonra Fredrik Midtsjö Figueiredo'yu almak zorundaydı. Tam bak dibinde çünkü. Abdülkerim Bardakçı geri gitmek durumunda. Devam etsin bak çok güzel bir şekilde burada Zaniolo koşuyor ama Zaniolo'nun adamı değil aslında. 8 numara Aleksic tıpkı Galatasaray'da Sergio Oliveira'nın içeri koşu yaptığı gibi koşu yapmış içeriye ve Sacha Boey'u almış. Dengeyi bozmuş yani. Dengeyi bozunca bek. Zaniolo'nun tuttuğu oyuncu var çünkü orada. Aleksic'i üzerine Boey gittiği için aslında Serdar Gürler yani sağ bek normalde Sacha Boey'un adamı. Torreira ve Midtsjö'nun buralarda olması gerekir. Daha da dibinde. Devam etsin pozisyon. Haliyle Zaniolo yine de yetişmeye çalışıyor. Ben en başta çünkü Zaniolo'nun geç kalması gördüm ama onunla ilgisi yok pozisyonun. Asıl sıkıntı şu. Bak Figueiredo orada yine bir önceki pozisyonda birinci golde ve ikinci golde olduğu gibi Fredrik Midtsjö'nun önünde. Eğer Fredrik Midtsjö burada koşuyu takibini yapmış olsa, çünkü Bardakçı geriye adamına yetişmeye çalışıyor. O zaman bu gol gerçekleşmezdi. Kazımcan da adamında kalırdı. Şişte. Golü atan oyuncu da. Bak devamını izleyelim mi? Evet burada geldi. Bir şut vuracak. Bak 2'ye 1 şu anda görüyor musun şeyi? Kazımcan'ı.
Görüyorum.
Hiçbir suçu yok. Bir de ilk yarıda iyi oynadı. İkinci yarı biraz onun çok tepki çekti ki bence Kazımcan üzerinde durulması gerekir. Bence iyi oyuncu. İleride çok daha iyi olabilir. Ama bu noktada burada Fredrik Midtsjö'yü görüyorsunuz. Ya bunu neden sen 2'ye 1 bırakıyorsun Kazımcan'la? Ya bütün olayı söylüyorum bak. 3 golde de devam etsin ve mecburen Kazımcan Figueiredo'ya kaymak durumunda. Mecbur. Şu anda başka şansı yok. Abdülkerim Bardakçı oyunu almış. Serdar Gürler Torreira'nın kontrol altında. Gelmeyen, koşuyu yapmayan tek oyuncu Fredrik Midtsjö. Devamında bak vuruyor, dönüyor. Hangi birini tutsun Kazımcan? Daha da buraya alıp da çok böyle vaktinizi almak istemiyorum. Basit top kayıplarını falan almıyorum. Yani bu 3 golde şimdi Kaan mı problemli ya? Kaan Ayhan mı? Ben Kaan Ayhan'ı savunup savunmamakla ilgisi yok. Abdülkerim Bardakçı'nın yaptıklarına bak. Baskıladığın oyuncunun bacak arası Top geçiriyorsun. Fredrik Midtsjö takibini yapmıyor. Kaan Ayhan'ın hiçbir suçu yok. Daha maçın başında tutman gereken oyuncuyu arkanda bırakıyorsun. Haliyle yetişemiyorsun. Neyse ki oyuncu geç vurmakta geç kalıyor ki yetişip golü engelliyorsun. Ezbere yorumlar yapıyor. Çünkü Nelson oynamadı, Kaan Ayhan oynadı. 3 gol yendi. Bütün her şey Kaan Ayhan üzerinden. Oysa 39.02 açar mısın çok hızlı? Kaan Ayhan'ın bazen zaman zaman bir iki yerde Abdülkerim'e vermediği şeyler de var. Bak geriden oyun kuruyor. Nereyi görüyor biliyor musun bak bir? Versin pası. Yani bu çok da güzel. Devamında da bak atak oluyor çok iyi bir şekilde. Sacha Boey da buradan klasik. Hadi burada yine iyi orta yapıyor da 20 tane şöyle orta kesiyor dağlara taşlara. Bak bir şey soracağım. Bir geriye gel. Zaniolo bak bir ok gösteriyor, tamam mı? Bunu asıl bir önceki hafta yapmadı. Sacha Boey gidiyor. Zaniolo önünde verse çok güzel pozisyon olacak. Kesme orta kesiyor dağlara taşlara. Her zaman yaptığı gibi. Bu yüzden geleceğim bak şu pozisyonun devamında. Atıyor şey atsın Icardi'ye. Bak aslında çok kolay atılabilir. Buradan nasıl atamazsın ya? Icardi'ye de ta Icardi'yi ve savunmacıyı da geçip öbür tarafa gidiyor. Oturup sabah akşam Sacha Boey'un tekrardan artık orta çalışması gerekir. El insaf ya. Yani son iki tane Galatasaray maçının 40 tane ortasını yaptı neredeyse. Üstelik bazen yapmak zorunda değilsin. Adam kaçırabilirsin.
İşaret ediyor zaten Zaniolo. Gösteriyor bir önceki pozisyonu.
Gösteriyor. Bak bir önceki maçta da Zaniolo çok güzel bir şekilde kaçacak. Vermiyor, orta yapıyor dağlara taşlara. Enteresandır. Hep beğenirim. Bu maç kötü oynayabilir. Yine çok katkı verdi Kerem Galatasaray'a. Çok pas hatası yaptı. Yorgun Kerem. Onu görebiliyorum. Birkaç yerde göstereceğim yine Kerem'in pas hataları ama bak Kerem böyle değil işte. Burada dönüp orta yapmıyor. Bak içeride 3-4 tane Galatasaraylı var. Yapması da çok abartı mantıksız değil. İçeri kaçan bak Kazımcan'ı görüyor. Ve Kazımcan da devamında bu pozisyonu hatırlayacaksınız. Çünkü çok güzel bir şekilde fake atıp elle atılan gol. Yani düzgün vursa gol olacak. Bir Kerem'in orta yaptığını düşünün. Bir de Kazımcan'a verdiğini düşünün. Ya ben bunları anlatmaktan yoruldum yani. İşin enteresan tarafı Galatasaray'ın attığı ikinci gole bakalım. Bu pozisyon üzerinden geçmek istiyorum ona. Benim 3 yerde söylediğim şey. Az önce bak Kerem'in verip gol attırıp eline çarpması tamamen Mertens'in koordinasyonsuzluğuyla ilgili. Goldü o normalde. Orta yapmak yerine şey verdi. Burada normal koşullar altında ben beklerim ki bak Zaniolo'ya sen ver. Ver ya Zaniolo'ya. Sacha Boey verir mi? Normalde en iyi yaptığı iş. Son 3-4 maçtır bir şey oldu ama orta yapma heveslisi. Kenardan komut mu geldi? Atıyorum Icardi çok iyi kafacı, ona az top mu atıyoruz? Hocalar mı emretti? Değişti adam. Galatasaray'ın hücumunu bitirdi yani. Ve burada oyuncuya çarpıyor. Yapması gereken yanlışlıkla oluyor, gerçekleşiyor. Bak devam etsin pozisyon. Oyuncuya çarpıp Zaniolo'nun önüne düşüyor. Ya şunu yapmadı maç boyunca. Ve Zaniolo ne yapıyor? Çok basit bir şekilde yapsın. Bak ortasını yaptırıp golünü attırıyor. Ya neden ya neden? Neden bilinçsizliği ortayı bu kadar seviyor? Bir de kötü orta kesen. Hadi Trent olsan anlayacağım, Alexander Arnold gibi adamın kafasına top nişanlayan. Filip Kostic olsan orta yap diyeceğim. Caner Erkin olsan yap diyeceğim. Caner Erkin'e de bir şekilde kızmazsın.
Çünkü iyi orta keser. Ama sen öyle bir adam değilsin. Yıllardan beri 200 tane orta yaptın, daha attırmış olduğun golün yok. Nitelikli hücumdur bunun adı yani. En kötü hücum sağ kenar çizgiden taç çizgi orada orta yapmaktır dünyada yani. Oraya asist zon diyorlar yani. Asist bölgesi diyorlar. O bölgeye adam kaçırmaktır bekle stoper arasında. Burada yanlışlıkla adama çarpıp Zaniolo'nun düştü, gol oldu. O yüzden bir şey diyemeyeceğim yani. Burada çok uzun uzun şey yapmak istemiyorum ama Galatasaray'ın ilk golünde Torreira baskısını gördük. Önde kullanıldığı zaman son dönemin en çok öne çıkan oyuncusu oldu Lucas Torreira. Buraya geldiğimde de söylemiştim. Hani Torreira basacak, Torreira analizinde hücumu kesecek ve gol attıracak ya da penaltı yaptıracak ya da kendisi gidecek. Bunları çok çıkıyor. Milimetrik bir offside'la biliyorsun. Torreira bastı. Gegenpressing'in çalışması gerekiyor. Bak bu çok kritik. Buradan bir konuyla bu maçın şeyini kapatacağım. Son dönemde çok sık yapılan bir yanlış var. Neden yanlış olduğunu anlatmak istiyorum. Belki bu programın bana göre en kritik noktası bu. İşte Galatasaray'ın bulduğu bir pozisyonu bulacağım. Hani baştaki iki tane pozisyon almıyorum. Birisi gol oldu. Offside. O hatırlıyorsanız izleyin diyelim. Yani buraya tekrardan ben tek tek incelemem gerekmiyor. Kaptırıyor. Torreira arkasından gegenpressingle basıyor ve alıyor. Yine benzer bir şekilde bir şey var. Bak bir pozisyon daha var. 36-34. Torreira burada. Devam etsin bak pozisyon. Çok güzel bir şekilde giriyor. Kaptırıyor topu burada. Devamında, pozisyonun devamında eğer Galatasaray iyi yerleşmişse bak sol bek sol bekte. Abdülkerim Bardakçı hemen arkada. Bir bölgeye bakarsanız eğer devam etsin pozisyon. Şimdi bak burada olay başlıyor. Çok kritiktir. Topu kaptırdığın noktada ilk 3 saniyede topu kapma şansı var. Çünkü oyuncular nereye oynayacağını bilmez. Doğaçtan oynamak zorunda kalır ve ilk 3 saniyede yapacağım baskı her şeydir. Yapıyor şimdi Galatasaray burada baskıyı. Ve Torreira Midtsjö da geliyor ama Torreira tabii ki burada topu alıyor. Maçın Galatasaray adına bir numaralı adamı. Versin ve bak şu anda topu onlardan kaptığı için rakip de düzensiz. Ve bu atak bak birazdan devam edelim. Kazımcan ki ilk yarıda çok fazla pozisyon hazırladı arkadaşlar. Taçlarıyla hazırladı, ortalarıyla. Çok güzel veriyor. Ve Icardi de maçın Torreira ile beraber diğer iyisi. Çok iyi bir maç çıkardı. Bir gol, bir asist, bir direk var. Kerem'e veriyor. Kerem'in de çok iyi şutuyla kaleci kurtarıyor. Bu pozisyonun olma sebebi Galatasaray'ın doğru düzende, alıştığı düzende yerleşik savunmaya yerleşmesi ve topu kaybetse de hemen o küçük bölgede baskıyı yapıp alması. Böyle bir gol attı, offside oldu, böyle pozisyon yarattı, kaleci kurtardı. Böyle oldu, elle falan filan. Şimdi Okan Hoca'nın yaptığı hata şu. Ne zaman ki çift santrofora döndü, yani merkezleşen bir orta sahayı alıp en öne koydu ve sıklıkla böyle orta sahayı boşaltıp deyim yerindeyse çok da doğru olmayan, doldur boşalta yönelten, kendi orijinal düzeninden çıkaran işlere girdi. Galatasaray hiçbir zaman için topa sahip olup baskıyı kuramadı. Bununla ilgili birkaç örnek vereceğim şimdi. Şimdi 83-34'e bakalım. Galatasaray'ın artık çığırından çıktığı zamanlar. Oysa şunu söyleyeyim ben, her zaman için Barcelona 2009'da Şampiyonlar Ligi'ni alırken 2009'da da 2011 yani Chelsea'yi elediği zaman 90+4'e kadar kendi üzerinde kalıp ve tam o noktada Iniesta'nın attığı gol vardır yani. Ve orada hep helal olsun demişimdir. Ne olursa olsun düzeni asla bozmadı. Gelelim 89-34. Maçın sonları. Aslında uzatma da 6-7 dakika oluyor. Yani maçın sonu değil bu.
En az 6 dakika geliyor, 10 dakika geliyor, 12 dakika uzatma geliyor artık. Bütün herkes tabii ki içeriye giriyor gol atma hevesiyle. Oysa yerleşim her şeydir. Bak bu Adana Demirspor maçında da vardı. Daha önceki maçlara vardı. Doğru yerleşemediğin için topu geri kazanamadın. Geri kazanma süren uzadı. Son dönemin diyorsun ya Galatasaray'ın futbolunda ne var diye. Sıkıntı burada. Bak devam etsin. Herkes ortada. Oliveira'ya veriyor. Oliveira çok güzel bir şekilde. Bu arada girdikten sonra iyi işler yaptı. Öyle sosyal medyadaki eleştiri hiç anlamadım. Gayet iyi işler vardı. Versin Oliveira. Burada Rashica gidiyor mesela değil mi? Topu kaptırıyor. Kaptırsın. Bak oyuncu çıkıyor. Bir kare daha ilerleyelim. Hiç şansı yok. 4'e 1 Galatasaray yakalıyor rakip takım. Bu şekilde olmamak durumunda. Sen burada basıp bir daha alacaksın. Az önce bak gösterdiğim yerde bastım bir de aldım, pozisyon buldum. Baskı böyle kurulur. Doğru yerleşirsin. Kaybettiğin her noktada 2-3 kişi basarsın. Sen santraforun içeri atıp işte bir de fazladan oyuncuyu gol atacağım diye daha maçın bitmesine 7-8 dakika var. Düzeninden koparsan sürenin 2-3 dakikası Başakşehir yiyor tek başına. Buradan devam edip Galatasaray 30 tane top alamıyor. Bak 92-0'da da bakalım bir. O kadar çok düzeninden koptu ki. Sacha Boey burada veriyor topu. Versin. Oliveira'ya verirken topu kayıyor. Allah aşkına bakar mısınız? Bir kare sonrasına bakalım. 1, 2, 3, 4 tane Başakşehirli bir Oliveira müdahale etmeye çalışıyor ki garibim yerlerde sürünüyor. Hiç şansı yok. O Oliveira alsa bile sağa da verse sola da verse bir de Galatasaray'dan nerede ona bak. Ya burada bu noktadan sonra devamında da alıyorlar topu. Hiç şansı yok. Ve çıkıyor ciddi bir şekilde süre yiyor senden. Yani öyle 3 tane santrafor alıp orta sahaya boşaltıp ya da kenarları bekleri de artık iyice bunu hiçbir zaman kazanamazsınız yani böyle. Bak belki bu maçta Gomis'in kafası girse sonuç aldım diyecekti ama öyle değil. Sen o 10 dakikada gerekli baskıyı bulup gerekli pozisyonları buldun mu? Topu sadece rakip yarısına taşıyabildin mi? Kaldın mı? Oysa bak maçın son 7 dakikasında Başakşehir daha fazla topa sahip olmuştur. Son 7 dakikaya baksak. Ya sen düzensizsin. Bak 93-06'ya bak. Rakip nasıl ama baksana. Gayet net dörtlü iki tane hat. Yani onlar oldukça düzenli. Maçın başından sonuna kadar bu şekilde duran takımı nasıl bozuyorsan onu da kendini bozmadan devam edeceksin. Burada bak bir orta yapıyor. Yine bak yine bir 1 dakika 20 saniye var. Hatırlar mısın bilmem. Galatasaray'ın Adana Demirspor maçında maçı çözen golü şunu demiştim ben analiz ettiğimde. Midtsjö golü attı ama Galatasaray o Sacha Boey orta yapmadan önce düzeni gösterdim. Midtsjö ile Torreira önde. Yani savunma arkasının şeyinde. Ceza sahasının önünde. İşte gerekli 4 kişi ceza sahası içerisinde. Zaniolo, Rashica vesaire. Sol bek sol bekte. Top nereye düşerse düşsün Galatasaray yeniden kazanıp yeniden hücum edebilme şansına sahip. Baskı kurup gol atma, baskıyı yükseltme şansına sahip. Bir de şuraya bakar mısın yani? Bu orta geriye düşse kim karşılayacak? Ya belki 1 dakika 20 saniye az bir şey değil futbolda. Biraz daha hakem uzatacak 1-1,5 dakika. Bak devam etsin. Kimse var mı? Topun düştüğü yere bak Allah aşkına. Oysa 84-83'te Adana Demirspor maçında topun düştüğü nokta buydu. Midtsjö gol attı buradan. Belki bir daha atacaktın. Yani Senin en büyük gücün düzenin, alışkanlığın, otomatizasyonun.
Doğru düzenle
Zaten 9 günlük arayı düşünerekten Torreira Oliveira ikilisini bozmak. Hatta Kaan iyi oynayan oyuncu iyi oynar bir süre. Torreira iyi oynuyor uzun zamandır. Bak Sacha Boey övdüm ben 10 hafta bir düzendi. Sacha Boey düşüşte. Atıyorum Kerem düşüşte, yorgunlukta. Bir önceki maçın notları bunlar. Ama Torreira ve Rashica iyiydi. Ne gerek var Rashica'yı çekiyorsun? Keza Zaniolo için de şunu söyleyeyim. Savunmada sıkıntı yaratsa da ben olsam Barış Alper'i alacağıma Zaniolo'yu sahada bırakırdım. 10 numara olarak çok daha iyi olurdu. Çok daha iyi olurdu. Çünkü pek çok yerde Zaniolo geri gelemedi. Yani kanat oynamak için bence şu an için yeterli fizik kondisyonu yok.
Evet.
Golde dahi topa göre tabii ki bütün suçu ona veremem ama daha iyi müdahale edebilirdi. İsyan edeceğine sağa sola. Çok kısa bununla bitireyim. Yani iyi oynayan oyuncuları bırakacaktın. Okan Buruk kimi oynatması gerektiğini çok iyi bilmeliydi bu maçta. İyi oynayanlar belliydi. Rashica, Torreira. Bak Torreira bu maçta da iyi. Geçen maçta da iyi. Rashica kaç maçtır iyi. Ne gerek var bunları çıkarıyorsun? Bir tek Icardi ve kaleci ısrarını anlarım ben. 9 numara ve kalecinin sabit olacak. Bak 57-27'ye söyleyeyim. Küçük bir örnek göstereceğim. Biraz da Rashica'yı anlamak için. Burada bak hücum ediyor ki bu offside'a takılıyor. Önemli bir pozisyon. Zaniolo nerede şu anda? Yok, kadrajda yok. Ben maç içerisinde sana 4 tane pozisyon gösteririm böyle. Şu da gol olabilirdi bu arada bu pozisyonda. Sonra diyor ki savunmaya gelmek çok bir şey değil falan. Hocanın kendisi söylüyor. Zaniolo'yu 10 numaraya çektim. Kanat kovalayıp bek kovalayacak durumda değil diye. Burada kovalaması gerekiyor mesela. Bak Zaniolo'nun adamı Torreira mecburen yaklaşacak. Boşluk doğacak. Gerek yok.
Ki Başakşehir'de o boşlukları iyi değerlendirdi.
Forvet arkası veya santrafor oynayacaksın. Anlatabildim mi? Ha, toplamda Başakşehir öyle ben çok güçlü takımım, zirve takımıyım, istediğim oyunu oynayacağım demedi. Ligin en fazla topa sahip olan takım Galatasaray'a göre bir tuzak kurdu. Galatasaray'a karşı herkes böyle oynaması gerekir zaten. Figueiredo'nun hakkını verelim. Bu maçta Torreira'nın hakkını verelim. Ön alanda Oliveira'dan da, Midtsjö'dan da, Mertens'ten de daha fazla iş yaptı. Bırak kazandığı topları bir kenara bırak. Topunu kaybetmedi. Kanatlara sağa sola iyi yaydı. Ama bence hiç gerek yoktu Midtsjö. Midtsjö daha ritim kazanacak. Son yarım saat koy ya. Koy son yarım saat. Ne gerek var bu maçta? Mertens kötü zaten. Mesela Zaniolo'yu çek ortaya. Al Yunus'u veya al Barış Alper. Ki bir de şunu da söyleyeyim son. Kapanacak takıma Barış Alper Yılmaz almam ben ya. Yani. Diyelim genel anlamda Galatasaray yine de 3-3 olabilirdi. 4-3 bu turu da geçebilirdi ama bazı şeyleri özellikle maçı kazanmak için yapılacak olan hamlelerin sandığından çok daha fazla zarar verdiğini ve Okan Buruk şöyle bir analiz etsin diyorum ben. Geride kalan hani böyle bu enteresan işler yaptığı zaman şeyi sol bek yapmak, Yunus'u.
Hı hı.
İşte bu böyle. Bu tarz veya çift santrofor. İkisi de önde kalsın. 10 numara olmasın. Herkes hücuma gitsin. Ne kadar topa sahip olmuş. Bunun bence ne kadar baskı kurabilmiş. Sonra bir daha yapalım biz. Yoksa istersen 4 tane santrafor koy. Sen de önde ya.
Diline sağlık Orhan abi.
Teşekkürler Zübeyde. Çok teşekkürler. Dinlediğiniz, izlediğiniz için. Yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.
Hayata enerjimiz var dedik. Bu yıl 1 milyon 181 bin 64 megawatt saat elektrik ürettik. Onun ışığı hiç sönmesin diye. Elektrikli araç şarj istasyonlarımız yollarda yerini aldı. Kimse yarı yolda kalmasın diye. 85 milyon ülkemizle enerjimiz birlikte. Rüzgarla, güneşle, suyla birlikte sürdürülebilir geleceğe. RHG Enertürk Enerji. Hayata enerjimiz var.